Ciddi ne alacak? Ece Sekola mı alacağım bir de? Hayır, en çok bak. Şu mobilisi de almak istiyorum ben ya.
Cikatayram.
Bir de bunu mu alacak?
İki tane Greypus bir de Green.
Bu ne? Kaç euro kuş oluyor?
Boş ver onu.
Tamam.
Greypus'ta zaten iki tane, üç tane var bizde ama.
Bu yemin et. Bir versene benzin bak şunun. Ben bakayım.
Ama bunu.
Uy. Bu ne? Ha.
Ama az önce gördün mü? Ben bakayım. Alıyorum. Hı, şu an.
Bir de ne olur ne olur mobilisi var yanımda. Sana ciddi bulacağım ya.